iki yüz elli Altay tankı, Altay ana muharebe tankının seri üretimiyle birlikte ömür boyu lojistik, devri lojistik, ömür devri lojistik desteğiyle.
Bak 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 nasıl öz Türkçe konuşuyor, gördün mü sen? Ne kadar ne kadar entelektüel adam bu yahu. Bana bak, numaracı C H P. Adam mı aldatıyorsun sen be? Senin pil oyunu oynadığını biz bilmiyor muyuz? Şehirli gelmiş köye, cep lambasını yakmış. Köylü de sigarasını yakmak için lambanın önünde uğraşıp duruyor. Uğraşmış uğraşmış, şehirli bir müddet sonra acımış köylünün haline. Demiş ki ya bu cep lambasıdır, mum değil, çıra değil, kibrit değil, sigara yanmaz bundan. Boşuna uğraşıyorsun be adam. Öyle deyince köylü şöyle eğik olarak bir bakmış adamın üzerine. Asıl akılsız sensin be. Ben senin pilini tüketiyorum. Haberin.